dokuz Haziran iki bin yirmi dört Pazar günü öğleden sonra yapılacak olan yabancı dil sınavında adaya başvuruda bildirdiği yabancı dile ait soru kitapçığı verilecektir. Yabancı dil testinde sorular, Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği müfredattan çıkacaktır. Sınav on beş kırk beşte başlayacak, seksen soru için yüz yirmi dakika süre verilecektir. Adaylar sınav salonlarına on beş otuzdan sonra alınmayacaktır. Yabancı dil testinde sınav süresinin ilk doksan dakikası tamamlanmadan ve sınavın son on beş dakikası içinde sınav salonunu terk etmeleri, sınav sırasında kısa bir süre için bile olsa, tuvalete gitmek dahil, sınav salonundan çıkmaları yasaktır. Yanınızda bulunması gereken belgeler: yabancı dil testi sınav giriş belgesi, Ö S Y M'nin A I S nokta O S Y M nokta gov nokta T R adresinden, renkli ya da siyah beyaz alınabilir. Fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ya da geçerlilik süresi devam eden pasaport. Su alınabilir, bandajı çıkartılmış şeffaf pet şişe içerisinde. Sınav yapılan diller ve yabancı dil testi nerede kullanılır? Lisans programlarını tercih ederken kullanılır. İngilizce, Rusça, Almanca, Arapça, Fransızca başvuru esnasında seçilmiş olan ilgili yabancı dil testlerindendir. Y K S oturumlarının yüzdelik etkileri dikkate alındığında yabancı dil testi sınavının katkısı yüzde altmıştır.